Arkadaşlar merhaba. Ege Gübre'nin bilançosuna bakalım. Şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmış arkadaşlar. Bu nedenle bir önceki çeyrekle değil, kendisiyle aynı olan bir yıl önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Evvela etkinliklerden bahsedelim. Nakit döndürme süresi kısalmış. Bu iyi bir şey tabi. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Net borç yok. 475 milyon fazlalık var. Net yabancı para pozisyonu 102 milyon artıda. O da öz kaynaklarının %2.5'ine tekabül ediyor. Dövizdeki yükselişin etkisi kısmi olumlu olur arkadaşlar. Nakit akışında şu an için sorun yok. Çeyreklik bütün içine çıkan herhangi bir yatırım görünmüyor. Stoklar %48 oranında artmış. Yani etkinlikleri iyi arkadaşlar. Etkinliklerde bir sorun yok. Sıra geldi faaliyetlerine. Faaliyetlerine bakalım. Hasılattan başlayalım. Arkadaşlar burada her şeye ama her şeye çeyreklik bakacağız. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasında bir değişime bakacağız. Bir de bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız ve hangi kalemler iyi, hangi kalemler kötü ona göre en son alternatif getiriyle kıyaslayıp bir karara varacağız arkadaşlar. Şimdi hasılatla başlayalım. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %225.7 oranında bir hasılat yaparken şu anda bu oran 77.83'e gerilemiş. Dolayısıyla bir önceki çeyrek 36.14'müş. Hayır, bir öncekiyle kıyaslamıyoruz. Enflasyon muhasebesi yaptı. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar hasılatta ciddi oranda geçen yıla göre bir kayıp var arkadaşlar. Gelelim FAVÖK arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla 44.72 FAVÖK üretirken bu oran şimdi 12.86'ya gerilemiş sevgili arkadaşlar. Burada da neredeyse 4'te 3 bir kayıp söz konusu. Hem hasılatın hem FAVÖK marjının düşmesi pek de iyi olmamış. Net kâra bakarsak geçen yıl bu zamanlar 115.42'ymiş. Şu anda 0.40. Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar en kötü performanslardan birisi olmuş. Yani öyle söyleyeyim. Hiç bu kadar bir kar marjıyla çalışmamış. Burada yerle yeksan olmuş diyebiliriz kar marjı. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümesine, ondan önce ne kadar değerlendirme yapmış ona bakacağız. Evet, şirket son çeyrekte %89.27 değerlendirme yapmış. Bir önceki yılda %180 yapmıştı arkadaşlar. Total olarak kabataslak basit toplama yöntemiyle aldığımızda geçen yıl %178.92 Basit toplama yöntemiyle değerlendirme yaparken şu anda 59.66 yapmış arkadaşlar. Çeyreksel öz kaynak büyümesine bakınca arkadaşlar, geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyrek ile %518 büyürken şirket şu anda bu oran %226'ya gerilemiş sevgili arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu zamanlar %855 büyüyen şirket şu anda 61.96'ya gerilemiş. Yani 5'te 5 olumsuz devam ediyor. Faaliyetler iç açıcı değil arkadaşlar. Gerisin gerisin gidiyor diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, tek başına bilançoyu ele aldığınızda %62 büyümüş. Enflasyon da %54 olduğuna göre enflasyonun 8 puan üstünde bir büyüme sağlamış. Bu da çok cüzi bir büyüme arkadaşlar. Fiyat hareketine bakalım. 21.12.2021'den bu yana gördüğü en düşük nokta 17.89'muş. Oradan bu yana öz kaynaklar 1131 büyürken fiyat ona ayak uyduramamış. Nedeni o zaman da uçuk kaçık fiyatlardaydı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi artık dinlenme moduna geçmiş. 5 yılın en düşük FK'sı 2.60'mış. Şu anda 12.95, en düşüğüne göre 4.97 kat yukarıda, öyle söyleyelim arkadaşlar. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 0.15'miş. Şu anda da 0.15'te arkadaşlar. Değişen bir şey olmamış şu anda. Halka açıklık oranı 45.28 ideal bir rakam. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi 0.22 olmuş. Zaten çok ciddi bir yabancı para pozisyonu yoktu. Bir önceki çeyrek bilançoda fiyatı 139 liraymış. Oradan bu yana %65.51 oranında bir gerileme kaydetmiş. Zirve fiyatı 66.92'ymiş. Şu anda 47.94, zirvesinde yaklaşık %28.36 oranında bir gerileme var arkadaşlar. Bu işte bunun nedeni şöyle oluyor arkadaşlar. Bir şey aşırı derecede ısındığı zaman illaki o balon patlıyor. Yani öyle söyleyeyim. Hak etmediğin zaman patlıyor. Şimdi arkadaşlar bir takım ölçümler yapacağımız ölçümümüzün birisi şu. Defter değerimiz ne kadar sürede fiyata erişir? O da 3,5 ay çıkıyor. Bu gayet makul bir seviye. Buna hava parası diyorum ama burada çok fazla bir şu anki performansıyla bir şişkinlik söz konusu değil. Diğer bir ölçüm yapalım. Defter değerimiz 41.70, onu %61.96 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı kazancımız 25 lira 84 kuruş olacak. Yani biz Şirkete 47 lira 94 kuruş vererek 25.84 kuruşu kazanmayı garanti diyoruz. Peki bu performansa göre tabii. Peki bu parayı biz faize yatırsaydık 24 lira 45 kuruş. Yine herhangi bir duran varlık alsaydık 25 lira 89 kuruş olacak. Gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle alternatif getiri eşit. O zaman ne diyoruz? Dengede diyoruz fiyat. Değil mi? Yani şu anda ne pahalı diyebiliriz ne ucuz diyebiliriz. Şirket bize göre ederinde. Nasıl tespit ettik? İşte defter değerimiz büyüme, değil mi? Alternatif getiri. Alternatif getiriyle şirketin getirisi eşitse şirket ederindedir bize göre. Peki ederinde bir şey alır mıyız? Hayır arkadaşlar, ederinde ise niye alalım ki biz onu, değil mi? Bir şey ederindeyse ve bana faiz kadar ancak kazandırıyorsa ya da enflasyon kadar kazandırıyorsa o zaman niye riske gireyim? Burası riskli. Fabrikaya yıldırım düşebilir, yanabilir, değil mi? İflas edebilir. Herhangi bir sürü şey var. Dolayısıyla bir risk iskontosu istemem lazım. İşte burada iskonto yok. Bu şirket şu anda dengede fiyatlar ama iskontolu değil. İşte ona siz karar vereceksiniz. Ben iskonto istemiyorum diyorsanız ve ileride bu şirketin daha da çok büyüyecek öngörünüz varsa o zaman problem yok. Bu fiyat doğru fiyat. Yok değerler aşağı gelmiş, bozulmuş ki öyle olmuş. Bu şirket bir sonraki bilançoda biraz daha büyümesi yavaşlayabilir, işte 50-55 seviyesine enflasyon altına girilebilir diyorsan işte onun için biz iskonto istiyoruz arkadaşlar. Onun için ne risk iskontosu istiyoruz. O iskonto oranı da size bağlı. 5 mi istersin, 10 mu, 20 mi, 30 mu? O da kişiden kişiye değişir. Dolayısıyla değerler aşağı geldiği için mutlaka iskonto istenmeli. Geri kalan da size kalmış. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da zarar da size ait arkadaşlar. Ben iskonto istemiyorum diyorsan buradan da alırsın. Zaten diyordum gibi şirket ne pahalı ne ucuz arkadaşlar. Değerinde şirketimiz. Peki yarın ne olur fiyat? Arkadaşlar fiyata ne olacağına dair hiçbir öngörüm yok. Benim böyle bir kehanette bulunma durumum yok. Öyle bir iddiam da yok. Fiyatla hiç ilgilenmiyorum arkadaşlar. Ben değerle ilgileniyorum. Değer oluşturan da şey de şirketin öz kaynakları, öz kaynak büyümesi ve alternatif getiriyle korelasyonu arkadaşlar. Bunları ölçtüğümüzde şirketin değerinde olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Ancak dediğim gibi ivme aşağı doğru ve iskonto istenmeden alınırsa sıkıntı doğabilir. Karar sizin sevgili arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.